Bu oyun adeta bizimle konuşuyor arkadaşlar. Nasıl mı? Birazdan göstereceğim. Ama öncesinde oyunun size amacını anlatmak isterdim ama iki saattir bu videoyu çekiyorum ve amacını bir türlü anlatamıyorum. O yüzden oyunu oynayıp size göstermek istiyorum. Hadi oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Color Match ama burada bir tane müzik çalıyor. Müziği kapatalım. Oyunumuz Türkçe. Hemen oyna diyoruz. Oyun bizimle adeta konuşacak. Şöyle biraz ses açayım. Yukarıda bir tane yeşil bir
Spor malzemeleri de oynamaktan hoşlanıyor musunuz?
beyzbol topu var. Beyzbol topu mu? Nesin lan sen, golf topu mu? O topun rengini buradaki şey yapmamız lazım. Şöyle bir renksin herhalde kanka. Bakalım doğru mu? Ne kadar doğru?
Koyu pastel yeşil benim rengim değil, üzgünüm.
Tamam, koyu pastel bunun rengi değilmiş. Şöyle sarı karıştıralım biraz.
Neden şimdi daha açık bir renk eklemiyorsun?
Şimdi deneyelim bakalım doğru mu?
Çok yakın, ama aynı renk değil.
Tamam. Senin rengin bu. Artık bu. Bu saatten sonra bu.
Çok yakın, ama aynı renk değil.
Evet, şu topu boyuyoruz arkadaşlar.
Bana ne?
Boyayalım hemen. Orayı atladık. Abi atlıyoruz ya. Abi gıcıklığına mı yapıyorsun ya? Evet, açık arttırmada satalım bakalım. üç yüz yirmi dokuz dolar teklif ediyorlar. dokuz yüz altmış yedi dolara satıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bahçe odasına hoş geldiniz. Umarım burada da başarılı olursunuz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kırmızı aslında rengime çok yakın.
Demek ki biraz daha pembe ekleyeceğiz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Horozibi rengi renk.
Horoz ibi rengi renk ne var? Biraz daha kırmızı eklersek bence tam.
Bu karışım Alizarin rengi getirdi.
Bence doğru renk.
Rengim Alizarin rengi. Evet.
Evet, bildik. Çilek Ali Raz
İngilizce her hepsi bana karşı bakın yapmak zorunda değil.
rengiymiş. Ve yaptık.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.